Kayıt akıyor mu? Yayın başladı mı? Şu sesi kısayım ya. Yandan telefon var. Oraya bakıyorum da. Ha başlamış. Başlamış. Tamam. Evet arkadaşlar, bugün 3. canlı yayınımızdayız. Maalesef size geçen yayında bahsettiğim Mali arkadaşımız şu an. Ben ona... Hayır! Hayır! Burada doğdum. Burada ölmüşüm. Mali arkadaşımız bugün yok. Ben ona mesaj atmıştım ama o gelmedi. Yeni bir seriye başlıyoruz. Modern Minecraft. Yani böyle bir şehirde hayatta kalmaya çalışacağız. Oyunu bitirmeye çalışmayacağız tabii ki her zamanki gibi. 9 numara benim de. Kim var lan? Ha, kimse yok. Uyuyamıyorum değil mi? Yok, tamam. Güzel bir şey olacağına inanıyorum. Şimdi gidip bir şehri gezelim. Yani gayet iyi. Ben otelle kalıyorum. Başka insanlar da var. Köylüler falan var. Burası arka kapıdan çıkmayalım. Ön kapıdan çıkalım. Burası şehrimizin girişi. Burada yarım bir ev mi var? Ne lan bu? Yıkılmış herhalde. Bak, bomba mı atmışlar lan buraya? Neyse. Bura benim kaldığım otel. 5 yıldız. Ondan sonra burası belediye binası. Buraya girmem yasak. Kapı yok. Yani kısaca yakalanmadan şey yapayım hemen. Burası şehrin haritası. Bu. Hemen gezeceğiz şimdi, zaten geziyoruz da. Şu an geziyoruz zaten. Burada banka var. İçeride Allah bilir kaç para vardır ya. Burada bir ev var, kapısı kapalı. <gasps> Satılıkmış. 5 ya 5.64'lük bir şey istiyor. İstiyorlar. Zümrüt. İlerleyen şeylerde alırız belki ya. Burada başkasının evi var. Burası polis merkezi. Ne? Köpek. Ay burada başkasının evi ya, ben niye başkasının evine giriyorum?
İçi böyle. Yatak mı? Yatak mı? Yukarıya kata çıkmak yasak. O yüzden çıkamıyorum. Burada niye merdiven var? Ama köylüleri görebiliyorum, evet. Köylüler var. Burası askeriyenin şeyi. Buraya girmem de yasak. İçeride köpekler falan var. Sırf gözükmesin diye zaten pencere koymamışlar. Bir seri boyu bu polis merkezinin içine giremeyeceğiz. Bunun içine giremeyeceğiz. Belediye binasının içine giremeyeceğiz. Burası AVM. Daha hiç mağaza açık değil. Buraya asansör yapacaklardı. Yapmadılar hala. İnşaatta zaten şu anda. Daha bitmedi yani inşaatı. Çok inşallah bir gün bitecek burası tuvalet. Elektrik yok tuvalette. Şurası bir bina zaten. Gizli bir geçit var. Yani aslında bu AVM inşa edilirken burada tünel vardı bir tane. AVM'nin temeli atıldı tünelin üstüne. O yüzden temel memel kalmadı. Ya tünelin girişi kalmadı yani. Temel nedir? Burada kapısı var. Buraya giriş yasak gene. Biz girmeye çalışalım bir. Ya böyle bir yer işte. Kapıları kapatalım, kimse girmesin. Burada derin devlet işleri yürütülüyormuş. Ben öyle duydum. Ha. Burada antika, ya antika şey, antika değil, antik dönemlerden kalan bir ev. Şurada da laboratuvar var. Oraya da girmemiz yasak. Yani çoğu yere girmemiz yasak. Pencereden pencere var mıdır ki? Pencere varsa bakalım hemen. İçine. Ha. Şöyle girmeden. Laboratuvar öyle. Kapatalım. Kimse de yok. Neden acaba? Bütün köylüler çünkü hapishanede. O yüzden hiç kimse yok şehirde. Yani ya bu şehri tanıtma videosu. Yani zaten bu kesiti sadece YouTube'a atacağım ben. Sonra Roblox oynarız. Titanic falan. Britannic oynarız. Pet Simulator X'e devam ederiz belki. Burada da evlerimiz var bu arada. Onu göstermeyi unutmuşum.
Bu ne? Ha, burada da şeyler var. Balıklar iki tane. Nesli tükenmek üzereymiş bunların. O yüzden bunlar burada kurşun geçirmez cam altında şey yapılıyor. Korunuyorlar. Ha, burası. Bura Tosun. Tosun. Evet. Tosun külleri. Öldürdüğü zombi sayısı 24. Öldürdüğü koyun sarısı 7. Sarı Cumhuriyeti. O ne lan? Çocuk sayısı 20. Yani Tosun şey, dur, mesaj geliyor. O ne be? Ne diyorsun kardeş, sen hayırdır? Telefondan yazıyorum. Dur. Durun. Ya küfür etmeyin arkadaşlar ya. Engelledim adamı. Şu anda zirvedeyiz, 12 kişi izliyor. Oha. Bura nere lan? <gasps> Adamın evindeyiz lan. <laughs> Çık çık çık. Çık çık. Polislerin polis merkezinin karşısı ya. Ya burada yatak ne arıyor ya? La. <gasps> İstanbul lav var. Lav var. Lav var. Kaçarlar diye belki. Yani şu anlık bu kadar. Yani birazdan Roblox'a geçeriz zaten. Roblox belki Instagram keşfetlerine bakarız. YouTube Shorts ister misiniz? Bugün. Bugün okulun kampı vardı. O daha yeni bitti. O yüzden. Bu kesiti YouTube kanalına atacağım. İzlemek isteyenler izleyebilir bu arada. Tekneye bin. Devlet malı binemeyiz. Şu bayrağın en üstüne çıkmak istiyorum. Sonra da Roblox Pet Simulator X mi oynayalım diyorsunuz siz? Chat. Chat cevap verin. 18 kişi olmuş. O yok. O ne 18 oğlum, 14 kişi olmuşuz pardon.
Niye kasıyor lan? Canlı yayında olduğumuz için herhalde. Mali, üzdün bizi Mali. Niye gelmedin? Ya buradan çıkıyor ya. Oha, demir temel atmışlar. Yuh. Bu demirlerin hepsini bu evlerde kullanılmışlar mı acaba? Depremde yıkılmasınlar. Yani büyük bir savaş var zaten. Üçüncü Dünya Savaşı şu anda. Atlarsam ne olur? Bir şey olmaz ya. Atlayayım mı arkadaşlar? Sizler için. Ya orası riskli geldi. Koşalım. Tamam. Ya yayını açalı 10. dakikası diye tahmin ediyorum. Yani buradan ben göremiyorum. Neyse. Hadi. Hemen Roblox'a geçelim bir.